Evet, bu videoda size yeni projemi anlatıyorum. Bu videoda size yeni Instagram hesabımı tanıtmak istedim. Beni YouTube'dan takip edenler daha çok PIKORDIP sayfamı biliyordur. Çünkü birçok videonun altında bu sayfam kayıtlıdır. Aslında bu sayfayı da yeni açmıştım ben. Daha önceki sayfamı takip ediyorlardı. Yani YouTube kanalını açtığım ilk dönemde farklı bir sayfayı kullanmıştım. Eski bir üyeliğim vardı. Daha yüksek takipçi sayısı vardı ama sıfırdan sayfa açarak burada yeni bir kitle oluşturmak istedim. Daha sonra ara vermiştim. O yüzden güncel bilgiler paylaşmayı bırakmıştım bu sayfada. PIKORDIP diye. Ama bu sayfa hala duruyor. Sadece aktif olarak kullanmıyorum. Duruma göre ilerleyen zamanlarda sadece e-ticaret odaklı işler yaparsam bu kanaldan devam edeceğim. Yeni proje olarak yeni bir sayfa açtım. Burada daha çok kişisel danışmanlık gibi. Aslında burada bilgi amaçlı videolardan daha çok asıl amacı çözüm odaklı videolar olacak. Benden talep edilen soruya yönelik cevaplarım olacak. Mantık şu, bir kişi soruyorsa başka kişiler de o sorunun cevabını merak ediyordur diye. Genel video çekerek herkes faydalansın diye hem Instagram hesabında hem TikTok hesabında hem de YouTube hesabımda aynı videoları paylaşıyorum. Videoyu sadece YouTube'da paylaşacağım. O yüzden uzun anlatıyorum. Sosyal medyada paylaştıklarım daha böyle hızlı, kısa videolar olmasına gayret gösteriyorum. O yüzden de videoların hızını arttırdım, daha, daha seri olsunlar diye. Burada özel bir niş belirlemedim. Gelen her türlü soruya dahilinde cevap veriyorum, çözüm bulmaya çalışıyorum. Şu anlık gelen sorulardan birisi Amerika'ya nasıl para gönderirim sorusuydu. Normal Western Union'la yolladıklarında 50 dolar falan kesiliyormuş. Veya normal klasik bankayla yollarsa kesintiler çok fazlaymış. O Papara uygulamasını anlatmıştım. Bu şekilde soru soran kişiye yardımcı olmuştum. Ona yardımcı olmuşken de genel video çekerek başka merak eden insanlara, hani bu sorunun yurt dışına para yollamak için çözüm arayan kişilere yardımcı olmak için de sosyal medya hesaplarımda, YouTube hesabında paylaşım yaptım bunun videosunu çekerek. Başka bir sorun üzerine gelen sorular oluyordu. Dediğim gibi Excel eğitim dersi değil aslında bu. Yani içerikler olsun diye paylaşıyorum size. Normalde bir ders havasında değil, yani ders veriyormuş gibi anlamayın. Sorunun çözümünü bulduktan sonra onun çekimini yapıp içerik olsun diye hem sosyal medya hesaplarımda hem YouTube hesabında paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde Excel ile alakalı bir soru. Daha sonra Temu ile ilgilenmeye başladım. Daha doğrusu kendim alışveriş yaptığım için uygulamasını anlatmaya başladım. Hem içerik oluşması adına anlatıyorum videolarda. Aldığım ürünleri gösteriyorum. Temu uygulamasını tanıttım burada. Burada aynı şekilde ürün araştırması yaptım. Örneğin bu ürün Türkiye'de 809 TL iken Temu'da 310 TL, hatta şu aralar 270 TL'ye bile var. Onun içeriğini çektim. Böyle fırsat ürünler bulursam paylaşacağım. Aynı şekilde burada sipariş ettiğim ürünlerin tanıtımını yaptım. Ben bunları aldım. Bu Temu uygulamasını merak ettiğim için örnek bir sipariş sepet oluşturmuştum. Onları satın aldım. Ufak tefek ürünler sırf merak ettiğim için, işleyişi görmek için. Onun videosunu çektim. Daha sonra Temu uygulamasında gezindikçe öğrendiğim bilgileri paylaştım. Mesela burada aldığınız ürün 30 gün içinde indirime giderse aradaki farkı Temu iade ediyor. Onun nasıl Temu'dan alabiliriz onu gösterdim, anlattım. Burada yine Excel sorusu var. Bir tablo vardı. Orada bir sorun vardı arkadaşın. O sorunu çözdüm. Onu anlattım nasıl çözdüğümü. Burada sipariş süreçlerini anlattığım bir video var. Temu'dan alışveriş yapmak isteyen, merak edenler, hani kaç günde bana ulaşır diye merak edenler için bir adım adım süreçleri anlatan bir video.
Elimden geldiğince. Hani Temu'dan alışveriş yapmak isteyen ve bu kaç günde ulaşır, gerçekten bana gelir mi gibi merak eden kişiler olursa baksın diye. Zaten YouTube'da ve sosyal medyada Temu hakkında bir sürü video var. Onları da izleyebilirsiniz. Hani benim bana ait olmayan zaten içerik çok miktarda varmış internette. Oradan da bakabilirsiniz. Temu'ya sardığım için genelde Temu üzerine odaklandım. Burada gümrük süreçlerini anlattığım bir video var. Kaç gün, hani gümrük aşamaları ne kadar sürüyor, kaç günde onaylanır gibi bir videoydu bu da. Daha sonra yine Temu'dan ucuz ürün bulma taktiği öğrendim. Onu anlattım burada da. Çünkü sepete eklediğiniz ürünün aynısı başka satıcıda daha ucuz. Onu nasıl bulabilirsiniz diye onu kısa bir taktik öğrendim. Onu anlattım size, kısaca anlattım. Gördüğünüz gibi aynı ürünü farklı satıcılar satıyor. Arasında da ciddi farklar olabiliyor bazen. Örneğin 263 TL, diğer tarafta da 127 TL var. Ürünler aynı. Sadece satıcıları farklı. O yüzden indirime gitmiş. Bir de alta doğru ilerledikçe de alternatif başka ürünlerde aradığınız ürüne benzer başka ürünleri de gösteriyor. Bu şekilde burada öne çıkanlarda da kategori halinde daha kolay bulun diye bu şekilde kategoriler oluşturdum. Şu an sayı az olduğu için önemli değil ama sayı arttıkça, video içeriği arttıkça insanlar ilgi alanı neyse öne çıkanlardan baksın diye. Eğer ilgi alanı Excel ise Excel'deki öne çıkanlardan istediği şeyi bulabilsin diye. Ürün araştırmasını istiyorsa buradaki ürün araştırma içeriklerine baksın. Uygulama tanıtımları bu adımda. Temu ve Papara videoları var burada. İlerleyen zamanlarda başka sorulara göre bu içerikler artacak. Ve burada tek bir niş yok. Daha çok bunu bir danışmanlık, farklı kafada bir danışmanlık sayfası olarak algılayabilirsiniz. Ücretsiz bilgilerin zaten bol miktarda olduğu internet dünyasında aynı zamanda ücretli eğitimler veren kitle de var. Ben ikisinin ortasında bir yapı oluşturmaya çalışıyorum. Düzenli ve internetteki bilgilerin çoğu, hani ücretsiz bilgilerin çoğu dağınık bir şekilde. Evet, istediğiniz bilgilere özellikle bu yapay zeka döneminde kolaylıkla ulaşabilirsiniz ama bazı insanlar da nasıl, nereden başlayacağını bilmiyor. Sıkıştığı konularda da bana soru sorabilirler. Dediğim gibi her konuda sorabilirsiniz. İlla YouTube kanalımın içeriği aslında e-ticaret odaklı başlamıştı. Girişimcilik üzerine ama farklı konularda da sorabilirsiniz. Eğer bilgim dahilindeyse yardımcı olurum. Çünkü bu işlerde önemli şey tek kaldığınızda nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuz. İnsanlar genelde tavsiye alarak ilerlemeyi daha çok hızlı bir şekilde ilerlemek istiyor. O yüzden de yol haritası çizmek istiyorsanız yapmak istediğinizi bana söyleyin. Alanıma giriyorsa ve bilmediğim konuysa ben de araştırıp size yardımcı olurum. Eğer direkt bildiğim konuysa zaten direkt yardımcı olurum. Ama benim mantık şu şekilde ilerliyor. Ben keyfi keder bir danışmanlık gibi düşünün beni. Eğer zamanım varsa yardımcı olurum. O yüzden bana YouTube'da video altında ya da sosyal medya hesaplarımdan DM'den bana ulaşabilirsiniz. Sorunuzu sorun. İlgimi çeken bir konuysa yardımcı olurum. Bilgim dahilindeyse yardımcı olurum. Eğer zamanım varsa ve bilmediğim konuysa da araştırıp yine yardımcı olurum. Siz sorunuzu sorun. Fırsatım oldukça eğer genel kitleye hitabense içerik oluşturarak cevap veririm. Bu şekilde hem siz oradan faydalanırsınız videoyu izleyerek hem de sizin gibi merak eden başka kişiler varsa da onlar da faydalanır.
Bu sayfayı elimden geldiğince geliştirmeyi düşünüyorum. Siz de takip etmeyi ve videoları beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Bu şekilde destek olursanız ben de içerik üretmeye ve sizlere yardımcı olmaya gayret göstereceğim. Dediğim gibi normal içerik sayfası değil bu. Biliyorsunuz zaten binlerce sosyal medyada içerik sayfası oluşturuyor. Bu tip hatta bundan kat kat daha güzel sayfalar da var. Güzel bir şekilde anlatılan, bilgi veren sayfalar da var. Ama ben size genel bilgi veren sayfalarla bir bireysel danışmanlık veren sayfalar arasında ara bir konuma koyabilirsiniz beni. Yani ben genel burada içerik oluşturup paylaşıyorum. Çoğu ücretsiz sayfalar gibi. Ama bu soruları sizler soruyorsunuz. Size özel yol haritası çizerek veya sorduğunuz soruya çözüm bularak içerikler oluşturuyorum. Yani bir tür danışmanlık gibi düşünebilirsiniz bu sayfayı. Çoğu kişi içerik oluşturur, altında yorumlar yazarsınız. Ona göre size ya cevap verir ya vermez. Ben ise sizin kişisel sorularınızı okuyarak, eğer dediğim gibi ilgi alanımdaysa, bilmediğim bir konuysa bile araştırıp sizle birlikte o yolu ilerlemeye çalışırım. Size yol gösteririm yani. Eğer direkt bildiğim bir konuysa da direkt cevap veririm. Yani bir nevi kişisel bir danışmanlık gibi olacak. Kişiye danışmanlık veriyormuşum gibi olsa da daha sonra içerik oluşturduğumda o soruyu merak eden başka kişiler de o içerikleri izleyerek faydalanabilecek. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bir sonraki videoda